Herkese merhabalar. Temel elektrik ve elektronik konu başlığı altında konularımızı işlemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda iletken, yalıtkan ve yarı iletken nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda elektrik devresi nedir? Elektrik devresinde kullanılan malzemeler nelerdir? Ve elektrik devresi çeşitlerinden bahsedeceğiz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden konu anlatımımıza geçelim. İlk konu başlığımız iletken nedir? İletken, elektrik akımını ileten maddelere verilen isimdir. Özelliklerinden bahsedecek olursak elektrik akımını çok iyi iletirler. Atom yapısı olarak son yörüngelerinde dörtten az elektron bulunan malzemelerdir. İletkenler çok sayıda serbest elektrona sahip olduklarından elektrik akımının kolay geçmesine izin verirler. Gümüş, bakır, altın, alüminyum gibi malzemeler en iyi iletkenler arasında sayılmaktadır. Ayrıca iletken gazlara örnek olarak da argon, neon ve kripton gazı verilebilir. Şekilde bir bakır atomu görülmekte ve dikkat ederseniz son yörüngesinde sadece bir tane elektron bulunmaktadır. Yalıtkan, elektrik akımını iletmeyen maddelere denir. Özellikleri ise elektrik akımını iletmezler. Son yörüngelerinde dörtten fazla elektron bulunur. Bir maddenin iyi bir yalıtkan olabilmesi için o maddeyi oluşturan atomların son yörüngelerinde sekiz ya da daha fazla elektron bulunması gerekir. Cam, porselen, plastik, kağıt, kauçuk ve pamuk yalıtkan maddelere örnek verilebilir. Aynı zamanda saf su, alkol, benzin ve trafo yağı da yalıtkan özelliğe sahip malzemelerdir diyebiliriz. Şekildeki devrede bir argon atomu görülmekte ve atomun son yörüngesine baktığımız zaman sekiz tane elektrona sahip olduğu görülmektedir. Yarı iletkenler ise normalde elektriği iletmeyen, bazı şartların yerine gelmesiyle elektriği iletmeye başlayan maddelerdir. Bu maddelerin özellikleri ise elektrik akımını belli koşullarda iletirler. Normal koşullarda yalıtkan, fakat uygun koşullar sağladığında iletken özelliği gösteren maddelerdir. Bu maddelerin son yörüngelerinde dört tane elektron bulunur. Bu maddelerin atom yapısına baktığımızda son yörüngelerinde dört tane elektron bulunur. Silisyum ve germanyum yarı iletkenlere örnek olarak verilebilir. Ekranda gözüken şekilde de bir germanyum atomu görülmekte ve son yörüngesinde dört tane elektron olduğu görülmektedir diyebiliriz.
Bir diğer konumuz elektrik devresi ve malzemeleri. Elektrik akımının elektrik kaynağından çıkıp alıcı üzerinde iş yaparak tekrar elektrik kaynağına geri dönmesi için kurulan devreye biz elektrik devresi adı veriyoruz. Bir elektrik devresinde kullanılan temel malzemeler nelerdir? Şimdi onları tanıyalım. İlk tanıyacağımız malzememiz güç kaynağı. Güç kaynağı devremize enerji vermek için kullanılan malzemelerdir. Kullanacağımız devreye göre eğer doğru akım bir güç kaynağı kullanacaksak pil, akü, adaptör ya da güneş pili kullanarak devremize gerilim sağlayabiliriz. Alternatif akım güç kaynağı olarak ise transformatör, invertör yani doğru akımı alternatif akıma çevirici malzemeler kullanabiliriz. Birçok elektronik devre kartları doğru akımla çalışmaktadır. Arduino kartı gibi elektronik kartlarda doğru akım güç kaynakları kullanılmaktadır. Bir diğer malzememiz sigorta. Elektrik devrelerde akımın istenmeyen bir seviyeye yükselmesi durumunda devredeki akımı kesen devre elemanıdır. Sigorta seçimi yapılırken devrenin kararlı çalışabileceği akım miktarı dikkate alınarak seçim yapılmalıdır. Ekrandaki resimlerde sigorta çeşitleri görülmektedir. Sol taraftaki sigortalar bizim evlerimizde ya da sanayide kullanılan sigorta çeşitleridir. Yüksek gerilimlerde kullanılır. Ortadaki sigortamız bıçak sigorta diye tabir ettiğimiz mini bıçak sigortalar. Genellikle arabaların sigorta kutusunda yer alırlar. Yan tarafında ise cam sigorta görülmekte. Elektronik devre kartlarının üzerinde bulunan sigorta çeşididir. Bir diğer malzememiz anahtar. Bir devrede enerjiyi açma ve kapama görevi yaparak akımın geçişini kontrol etmeye yarayan devre elemanıdır. Anahtar kontakları açık olduğu zaman elektrik akımı devreden geçmez. Anahtar kontakları kapatıldığı zaman ise devreden akım geçer. Ekranda birçok anahtar çeşidi görülmektedir. Soldan itibaren ışıklı anahtar, sürgülü anahtar, dip anahtar, bas bırak anahtar ve dört pinli anahtar görselleri görülmektedir. Bir diğer malzememiz iletken yani kablomuz. Elektrik akımını bir noktadan bir başka noktaya ileten, genellikle bakırdan yapılan devre malzemesine iletken adı verilir. İletkenler plastik kılıf yani izole içerisindeki tel sayısına göre tek telli veya çok telli olarak ayrılırlar. Şekilde de tek telli izoleli kablo, tek damardan oluşan bir kablo ve çok telli izoleli kablo görülmektedir. İletkenler kullanım yerlerine göre de imal edilirler.
Arduino kitlerinde sıklıkla kullanılan erkek pin ve dişi pinli jumper kablolar ile malzemeleri birbirine kolaylıkla bağlantı yapmak için timsah ağzı, krokodil kablolar kullanılmaktadır. Burada her iki ucu erkek pin diye tabir ettiğimiz jumper kablomuz. Burada bir ucu erkek pin, diğer ucu dişi pin diye tabir ettiğimiz jumper kablomuz. Hemen altındaki resimde iki tarafı da dişi pin diye tabir ettiğimiz jumper kablomuz ve sağ taraftaki resimde de krokodil kablomuz gözükmektedir. Bir elektrik devresinde kullanılan devre elemanlarının sembolleri ekranda gözükmektedir. Biz bu sembolleri kullanarak devre şemalarını tasarlayacağız. O yüzden bu sembolleri bir görelim. Devre şemaları üzerinde eğer düz bir çizgi görüyorsanız bunun bir iletken tel olarak tanımlandığını bileceğiz. Devrede bir anahtar varsa bu anahtarın iki ucu arasındaki kontak eğer bu şekilde açık konumda ise bu anahtar açık anahtar. Eğer kontaklar birbirine değecek şekilde gösterilmişse de bu anahtar kapalı bir anahtar olduğunu anlayabileceğiz. Devremizde ampul bu şekilde gösterilmekte. Pil şekli ise bu şekilde gösterilmektedir. Bir sonraki konumuz elektrik devresinin çeşitleri. Elektrik devreleri açık devre, kapalı devre ve kısa devre olmak üzere üç çeşittir. Açık devre dediğimiz elektrik devresinde anahtar kontağının açık olup akımın devresini tamamlamadığı, yani elektrik enerjisinin alıcıya ulaşmadığı devrelere biz açık devre adını veriyoruz. Buradan akımı takip edelim üreteç üzerinden. Üreticinin artısından bakın akımımız çıkıyor. Sigortanın üzerine geliyor. Sigortadan anahtarın tek kontağına geliyor. Anahtar açık olduğu için akım lambaya doğru ulaşmıyor ve burada kalıyor. Bundan dolayı da açık devrelerde alıcı çalışmamaktadır ve bu devrede de lamba çalışmayacaktır. Kapalı devre ise elektrik devresinde anahtar kontağının kapalı, elektrik enerjisinin alıcıya ulaşabildiği ve alıcının çalıştığı devrelere kapalı devre adı veriyoruz. Burada üreteçten akım geçmekte, sigortanın üzerine gelmekte, sigortadan anahtara, anahtar kapalı olduğu için akım alıcı üzerinden tekrar üretece ulaşmakta ve böylece devremiz çalışmaktadır. Kısa devre ise anahtarın kapalı olduğu ancak elektrik akımının devresini alıcıya ulaşmadan direnci çok daha düşük bir yoldan tamamlayarak üretece geri döndüğü devrelere biz kısa devre adını veriyoruz.
Kısa devre halinde alıcı çalışmaz. Hatta gerek üreteç gerekse devre elemanları zarar görebilir. Devreden geçen akım çok yüksek değere de çıkmak ister. Eğer devrede bir sigorta var ise üretici korumak amacıyla sigorta devreyi açar. Bakın burada normalde bir kapalı elektrik devremiz gözüküyor. Ama buradan akım anahtar üzerinden lambaya gideceği zaman şurada bir kısa devre oluşmuş ve akım çok yüksek değerlere ulaştığı için de devremiz zarar görebilir diyebiliriz. Bundan dolayı devreye bir sigorta bağlanmış. Yüksek akımdan dolayı bu sigortada muhtemelen devreyi açarak devreyi koruyacaktır diyebiliriz. Bu videomuzda da anlatacağımız konular bunlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için ise hemen alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.